Uzmanlık alanımız biraz e, sıra dışı bir konu. E, para
Ee, hem karaciğer naklinde şu ana kadar yüz on, böbrek naklinde yedi ve kemik iliği naklinde depremden sonra seksen altı transplantasyon gerçekleştirdik. Bu felaket sürecinde hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Kızılay'a teşekkürlerimi sunuyorum. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Turgut Özal Tıp Merkezi depremden sonra bütün branşlarında hizmet etmeye devam etmiştir ve şu anda da hizmeti aksatacak herhangi bir hocamızın ayrılışı, e, söz konusu değildir. Bugün iki bin, iki bin iki yılında başlayan ve her yıl bu, e, başarısını taçlandıran İnönü Üniversitesi Karaciğer Nakli Enstitüsü'nün dünyada eşi benzeri olmayan bir başarıyı tarihe yazanları onurlandırmak için, e, bir araya geldik.
Tabii çok değerli e, bu merkezimizin, ülkemizin medarı iftiharı Profesör Doktor Sezai Yılmaz hocamız ve bu hocamızın arkasında belki yüz kişiden fazla olan hocalarımız, asistanlarımız, hemşirelerimiz ve ekibimiz. Bu ekip bu başarıyı e, dünyaya e, artık bir tarih yazarak bugün sundu. Yani bunlar iki bin yirmi iki yılında ve iki bin yirmi üç yılında gerçekleştirildi. Aslında e, yani bu büyük tarih, e, tarihi olayı gerçekleştirip medyaya e, şimdiye kadar çoktan aslında sunabilirdik ama hep bilimsel makalelere konu ettik bunu. Bugün de artık medyaya sunmuş oluyoruz çünkü dünyanın bundan haberdar olması gerekiyor. Bu e, büyük e, tarih karaciğer naklinde yeni bir milat, yeni bir tarih bugün e, sunuyoruz. Bu tarihi olay yeni bir Nobel ödülünü hak eden bir olaydır. Yani şu anda Tayfun hocamız, Utku hocamız ve Sezai hocamız, Şükrü hocamız ve ekipteki bütün arkadaşlarımız, tabii biz Profesör Doktor Sezai Yılmaz hocamızın başkanlığındaki ekibin Nobel ödülünü hak ettiğini ve bu bugünkü artık dünyaya sunumumuzla bunun bir Nobel ödülü e, karşılığında bir değerinde bir gelişme olduğunu e, ben burada vurgulamak istiyorum.
Şimdi biz Malatya olarak biz İnönü Üniversitesi'nin ve araştırma Hastanemizi gerçekten medarı iftiharla her zaman her yerde gördüğümüzde göğsümüz kabararak izliyoruz, seyrediyoruz ve söylüyoruz. Sezai Hocam dünya çapında Türkiye'yi dünyada ikinci sıraya getirmiş bir bilim adamımız. Biraz evvel hocalarım da ifade ederken dediler ki işte birinci sırada Amerika, Avrupa'yı diğer kıtaları aşmışız. İkinci sırada Türkiye ve Türkiye'yi de temsil noktasında Malatya İnönü Üniversitesi ve Araştırma Tıp, Tıp Fakültesi Araştırma Hastanesi temsil ediyor. Bu onun da e, şeyi, duayeni Sezai Hocam.
E, hocalarımızı dinlerken o kadar e, normal bir şey e, gibi anlatıyorsunuz ki dinleyenler herhalde çok e, sıradan bir konu gibi e, anlayabilirler. Halbuki burada mutlak ölüm ile karşı karşıya olan hastalara yapılan bir uygulama ile onların hayatını kurtarma süreci var. Yani yanlış anladıysam düzeltin. Eğer o beşli e, transplantasyonu yapmasaydınız bu hastalarımızın karaciğer nakli mümkün olacak mıydı? Olmayacaktı, değil mi? Yani mutlak ölümle karşı karşıyaydılar. Yani sırf skor için burada böyle bir beşli e, organ nakli yapılmış değil. Başka şekilde hiçbir surette yapılamayacak olan bir e, prosedür, yıllar yıllara sari mücadelenin sonucu olarak hem fiziki kapasiteyle ortaya çıkan ameliyathaneler, ekipler, hem hocalarımızın, e, Tayfun hocamızın, Utku hocamızın yoğun çabalarıyla oluşturduğu algoritma, hepsi bir araya gelerek mutlak ölümle karşı karşıya olan beş hastanın hayatı kurtarıldı. Ve bu algoritma olduğu müddetçe bu hayat kurtarma süreçleri de devam edecek.
E, Malatya'da yapılan ve hakikaten e, şimdiye kadar hiç yapılmamış olan karaciğer nakilleriyle, canlı vericili karaciğer nakilleriyle alakalı çapraz bir modelin, bir matematik modelinin e, sağlık alanına uygulamasıyla alakalı. Biz bununla alakalı olarak Amerika'da Boston College'da iki ekonomi profesörüyle birlikte bu o, modeli hastalarımıza uyguladık. Çok önemli bir şey. Gerçekten çok çok önemli. Canlı donörü olup da uygunsuz olan bir takım hastalara Bu çapraz sayesinde bir organ sunma şansına sahip olabiliyor. Ve dolayısıyla bu insanlar bir şekilde, e, karaciğer nakliyle veya diğer organ nakilleriyle hayata dönebiliyorlar. Burada da iki bin yirmi iki Temmuz ayında yaptığımız dörtlü çapraz nakli, daha sonra Nisan yirmi beş iki bin yirmi üçte yaptığımız üçlü çapraz nakillerini sunduk. Bugün yedi hastayı sizle paylaştık. Nasıl çapraz yapıldığını böyle bir model olarak da gösterdik. Bu sayede yedi hastamız hayata döndü. Hastalıklarından kurtuldu.
elli beş yaşındayım. Kenan Atılgan ismim. Ee, Adanalıyım. Ee, yirmi beş Nisan'da, yani yaklaşık üç ay önce üçlü çapraz nakil ameliyatı oldum. Ee, şu an son derece iyiyiz. Ee, iyi ki Malatya'yı tercih etmişiz. Dediğim gibi İstanbul'a da daha önce gitmiştim ben. Sonra Malatya'yı tercih ettim. Ee, geldiğimde de çok memnunum şu an için. Ee, şu an bir sıkıntımız yok. Diğer arkadaşlara da, nakil olanlarda da bir sıkıntı yok. Ee, herkesin e, çapraz nakil olması için, e, daha fazla insanlara hayat verebilmesi için, e, bu ameliyata dikkat çekmeye davet ediyorum.
Adım Esra Koç, e, Muşluyum, yirmi sekiz yaşındayım. E, yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde ameliyat oldum. Ben donörüm, karaciğer donörüyüm, vericiyim. E, iyi ki Malatya'ya gelmişiz. Sezai Hoca ile tanışmışız. E, çok iyiyiz. E, halk arasında, e, doğru bilinen yanlışlar var. Onu da belirtmek istiyorum. İşte, e, donör olduktan sonra, e, yarım insan olunuyor. E, ameliyattan sonra ameliyattan önceki yaşama devam edilmiyor gibi bilinen yanlışlar var. Kesinlikle bunlar yanlış, yalan. E, şu an çok iyiyim. Sadece üç ay daha takmam gereken bir korsem var. Karnımda ters bir V izi var. O yaklaşık bir ay, bir, bir yıl sonra geçecek. E, korsemi de üç ay sonra çıkaracağım. Geriye bana iki canı kurtarmanın vermiş olduğu mutluluk kalacak. Çok mutluyum.
Adım Ali, Mersinliyim. E, otuz iki yaşındayım. otuz senedir bu hastalıkla mücadele veriyorum. yirmi beş Nisan günü çapraz nakli öneri yaptılar. Çap, e, dönür kadavra listesine alındığımız için kadavra bulamadık. Çapraz nakli önerdiler. Çapraz nakilden Sezai Hoca'yı tanıdık. Sezai Hoca dedi ki böyle böyle ama şu an çok güzel, çok sağlıklıyım. Mesela çapraz nakli herkese öneririm. E, Allah herkese şifa versin. Teşekkür ederim.
Donörünüz yurt içinden miydi? Yurt
Dönörüm Bahtiyar, on dokuz yaşında. Ee, hiçbir hastalığı yoktu. Benim için kendi bıçak altına attı. Kardeşim de teşekkür ediyorum ona.